Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Kolektife niyet ettiğim bu kahve fincanını bakalım kimler güzel karşılayacak. Tabii ki e, pozitif enerjilerle dinliyorsunuz arkadaşlarım. Kendinize uyanları kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Niyetime dahil olmak istiyorsanız da lütfen abone olduktan sonra zil bildirim sesinizi açık tutarak anında bildirim alacaksınız. Hadi bakalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi burada arkadaşlar e, yalnız kalmış bir kişi çıktı. E, aslında yalnız kalmaktan o kadar çok korkuyor ki e, ve korktuğu her şey e, bu kişinin gün ve gün başına geliyormuş gibi. Bugüne kadar ne yaşadıysa e, yalnızlık korkusu, yalnız kalma korkusu, e, yalnız olma korkusu e, bu kişiye çok ağır gelmeye başlamış. E, ben bu kişinin e, evet etrafında çok e, yakın insanları olmasına rağmen e, kendini yalnız hissetmesini aslında şuna bağlıyorum. E, zamanında bunu bu kişinin yaptığı yalnızlık e, bir tercihti arkadaşlar. E, ama daha sonra e, bu yalnızlıktan sıkılmaya başlamış. E, tabii ki etrafını e, kalabalıklaştırmaya çalıştıkça, insan içine karışmaya devam ettikçe e, bu sefer de eskisi gibi hiçbir şey olmamış. E, tabii ki şöyle söyleyeyim. Bu kişi yalnızlıktan bazı e, yanlış şeyler yapmış. Yanlış şeylere kalkışmış. E, ve hemen pişman olmuş. Zaten böyle tipli bir insan olmadığı için, yani bu karaktere sahip değil, e, pişman olmuş. Şu anda tam anlamıyla yalnızlık yaşıyor. E, bu yalnızlığı aslında kendisi kendi kendine çanak tutmuş arkadaşlar. Bazı olanlar, e, konular, davranışlar yüzünden çanak tutulmuş. E, şimdi hemen buna destek olan e, ve elini uzatan bir kadın var. E, bu kadın diyor ki yeter ki elini uzatsın. E, ben onu manevi olarak e, hiçbir zaman yalnız bırakmam. Çok güzel bir yere de getiririm. E, ama en azından bana te- yeter ki elini uzatsın. Bu kişi şu anda yani elini uzatıp uzatmama konusunda e, birazcık beklemede. Acaba yanlış yapar mıyım?
E, korkusu yaşıyor. Birazcık ürkek aslında insanlara karşı. E, ama bugün yarın e, bu yalnızlıktan sıkılacak e, ve bu hayata tekrar geri dönmek isteyecek. E, o zaman inanıyorum ki güzel bir şekilde bu karşısındaki bayanın elini tutacak arkadaşlarım. Hemen böyle ilerlediğimizde, yani bakar mısınız, sanki resmen bir peri, bir bayan bu peri, elinde sihirli değneği uçuyor. Yani size diyor ki isteyin, yeter ki isteyin. Ee, ben gerçekten duyulmayan şeyleri bir şekilde duyarım. Size yetişmeye çalışırım. Ee, ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bazen olmaz dediklerimiz pat diye oluyor. Olur diye beklediklerimiz bizi çok uğraştırıyor. Ee, buna ben çok inanıyorum. Hepimizin nasibi, kısmeti bir yerde, bir yerlerde bizi bekliyor. Ee, ve biz sadece gününün dolmasını bekliyoruz. O gün dolduğu zaman zaten kimse kimsenin nasibini yiyemez arkadaşlarım. Size ne yazıldıysa o, bana nasibime düşen neyse o arkadaşlar. Hemen böyle ilerlediğimizde şimdi burada yol e, bir geniş bir yol, daha sonra ilerledikçe darlaşan, yani siz aslında çok geniş bir yoldan bir konuyla alakalı geçmek üzereyken baktınız geçiyorsunuz. Aa tamam diyeceksiniz. Bu yol ne kadar geniş. Hiç beni sıkıntıya sokacak bir yol değil. Çok rahatlıkla gidip gelirim. İşte o yol gittikçe darlaşacak. Gittikçe dar bir alan olacak. Aslında geçmekte bile zorlanacağınız bir yer haline geliyor. Yani demek ki siz bu yola birlikte çıktığınız kişi baştan birbirinizi deliler gibi seviyordunuz. Belki üç dört yıl geçti, belki iki yıl geçti, bilemiyorum. Bu yolu günler geçtikçe o engellerin nasıl önüne tek tek çıkıyorsa sizin e, ve bu engeller e, daha çok çıkmaya devam edecek. Hangi konuda bilemiyorum. Siz şu anda yaşadığınız sıkıntıyı tabii ki iyi biliyorsunuzdur. E, ama bu engelleri tek başınıza halledemezsiniz. Yani bu yola kimle çıktıysanız e, bu kişiyle birlikte halledeceksiniz arkadaşlarım. El birliğiyle. Çünkü e, yani siz bu yola çıkarken tek başınıza çıkmadınız. Çift çıktınız ve bu yolu bitirmek de yanınızdaki kişiye bağlı arkadaşlarım. Ee, inşallah ki bu zorlukların üstesinden geleceksiniz. Yani burada o kadar kötü bir hayvan çıktı ki. Bakın sanki böyle file benziyor, ata benziyor ya da böyle e, kötü upuzun dişleri olan kapkara bir hayvan. Ve önünde de bakın resmen ağzıyla tutmuş ya da e, işte bu boynuzlarıyla sanki itekler gibi arkadaşlar.
Yani şöyle söyleyeyim, siz bu kişinin e, belki zorlamasıyla bir işe gireceksiniz, bir şey yapacaksınız ama e, bu kişiyi o anda kötü ilan edeceksiniz. Ama sizi itekledikten sonra arkadaşlar bu kişinin size ne kadar büyük bir iyilik yaptığını e, göreceksiniz. Ve o zaman anlayacaksınız ki bu kişi gerçekten size kötülük değil de gerçekten sizin için büyük bir iyilik yapmış. E, belki bu kişi e, sizi ürkütüyordu, korkutuyordu. Belki bu kişinin sözünden çıkmamak için bazı şeylere evet dediniz, onay verdiniz e, ve bu yola çıktınız. Bu yola çıktıktan sonra da e, acaba bana ne yapıyor? Yani kötü bir şey mi yapıyorum diye düşünürken yaşayacağınız güzel gelişmelerden sonra arkadaşlarım iyi ki yapmış diyeceksiniz. Yani hayatınızda aslında sizin e, hep bir iyi kiniz var. İyi ki. Evet, iyi ki gerçekten arkadaşlar. Hemen şöyle ilerlediğimizde e, şimdi şöyle V harfi gibi arkadaşlar bir çatalama. Bu resmen şu şekilde duruyor. Yani V harfi. Şimdi bu V harfinin içi, dışı, sağı, solu tamamen sıkıntı çıkmış. E, şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, adınızda ya da soyadınızda Van'ın V'si var ise e, dediğim gibi ikili ilişkilerinizde çok büyük sıkıntı var, yok diyemeyeceğim. E, yani ya siz o kişinin yanına gitmek istiyorsunuz ya o kişi sizin yanınıza gelmek istiyor. E, ve bir araya gelemediniz. Yani belki bir, belki bir yılı geçti, bilemiyorum. Bir araya gelemediniz. E, sürekli bir şeyler var aranızda. Yani aslında buna e, bir sebep bağlamak hiç de doğru değil. Bir sebep değil, birden fazla sebep görünüyor. E, ve şu anda siz de e, kafanızı takmış gibi görünüyorsunuz. Karşı taraf da aynı şekilde kafasını takmış gibi görünüyor. E, ne olursa olsun e, ben ortak bir noktada buluşacağınızı ama bunun için daha zamanın olduğunu, e, bu zaman dilimi arkadaşlar bir hafta ya da iki hafta sonrasını göstermiyor. E, belki üç ay sonra, belki dört ay sonra. E, zaten siz bir araya geldiğinizde de illa tekrar e, birlikte olmak için belki bir araya gelmeyeceksiniz. Belki son kez konuşmak için bir araya geleceksiniz. E, belki karşı taraf e, sizin davranışlarından sıkılmış olabilir ya da siz karşı tarafın davranışlarından sıkılmış olabilirsiniz. Yani tamamen bunlardan kurtulmak için de olabilir arkadaşlarım. E, çünkü artık sizin ikilemleriniz yok. Ne düşündüğünüzü biliyorsunuz, ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz ve bunlara göre aslında hayatınızı şekillendiriyorsunuz diyebilirim arkadaşlarım. Şimdi hemen böyle ilerlediğimizde bir Y harfi, bu Y harfinin size ne faydası var ne zararı var. Yani gerçekten söylüyorum. Kendi halinde e, aslında çok isterdiniz ki ortak noktada buluşabilmek, konuşabilmek. E, aranızda sadece e, iletişim bozukluğu var. Onun dışında kavga, dövüş, herhangi bir şey. Yani dediğim gibi ne iyi diyebilirsiniz, ne kötü diyebilirsiniz. E, ikisine de gönlünüz el vermiyor çünkü. E, ama Yani bu Y harfi olan kişi de böyle olmasını istiyor bence. E, çünkü farklı bir şeyler olmasını isteseydi elini çabuk tutardı. Hızlı hareket ederdi. Şu anda beklediğine göre demek ki böyle olmasını istiyor arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız. Şimdi arkadaşlar e, burada yani şöyle söyleyeyim. yirmi beş kırk yaş arası bir bayan. yirmi beş ya da kırk yaş arası bir bayan. Şu anda bekar olan arkadaşlarım. Tabii ki <clears throat> daha önce evlilik yaptınız mı yapmadınız mı bilemiyorum. İlişki durumunuzu. E, şu anda hepsini baz alarak söylüyorum. Sizin için e, bir söz, bir isteme gündemde. E, bunun da yakın zaman olması için elinizden geleni yapıyorsunuz. E, evet böyle davranmaya devam edin. Başarılı olacaksınız. E, siz yeni yıldan önce yirmi beş ya da kırk, yirmi beş kırk yaş arası bayan takipçilerim e, bir söz, bir isteme gerçekleşecek. Yani sizin aslında ayaklarınız yere bastığı için, iyi düşünebildiğiniz için her şey sizin istediğiniz gibi planladığınız şekilde devam edecek arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.